Merhaba arkadaşlar. Benim adım Hasan. E, soyadım da İzmir. Bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtacağım. Yani işte ben bebek şeylerleri çekiyorum arkadaşlar. Ama onları vazgeçtim arkadaşlar. Ondan sizin yapamayacağınız şeyleri ben yaparım arkadaşlar. O yüzden sizi artık kendime tanıtayım. Hemen kendimi tanıtayım. İsmim Hasan, soyadım İzmir. Ee, e, Ekim'in otuzunda doğdum. Bir de e, iki bin on üçlüyüm. Ve bir de işte sevdiğim şeyler yani televizyon, matematik, işte e, matematik değil ya, neydi onun adı? Şey, bir de araba oynuyorum. Bir de oyuncaklarla vakit şey oyuncaklarımla oynuyorum. Bir de e, telefon oynuyorum, tablet oynuyorum, her şey oynuyorum arkadaşlar. Korktuğum şeylerden örümcek ara. O yüzden de e, kendimi tanıttığım için çok teşekkür ederim. Herkese çok seviyorum. Bay bay.